Mesela şey de hiç almıyoruz böyle işte ne istiyorsan yaptırıyorum.
Hayır.
Burada değil.
Acil geldim çünkü o yüzden yani.
Her zaman bekleriz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Biraz stres oldum ama.
Göreve geldiği ilk anda Eğitim Destekleri Şube Müdürlüğü'nü kuran İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'ın liderliğinde eğitimde fırsat eşitsizliği kavramını fırsat eşitliği eylemine dönüştürmek için tüm çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Bu anlamda 2024-2025 eğitim öğretim yılında yaklaşık 14 bin çocuğun ailelerine İzmir Şehir Kartlarına yüklenmek üzere 2500 lira eğitim desteği yatırılmıştır. Bizvarız.com'da üye işyerlerimizin listesi var. Sosyal incelemesi yapılmış ilkokul ve ortaokul öğrencileri yararlanıyor. Bu kartlar İzmir için çok anlamlı olan 09.09.2024 günü pazartesi sabah saat 9'da aktive edilmek üzere ailelerin kullanımına açılmıştır. Veliler çok memnuniyetlerini ifade ediyorlar. Bu artan enflasyon koşullarında bizim için büyük bir nefes oldu diyorlar veliler. Eğitimde kaybedilecek zaman ve kaybedilecek birey yoktur ilkesinden hareketle anaokulundan yüksek lisans eğitimine kadar tüm öğrencilerimizin eğitimine destek olacak çalışmaları planlamaya devam edeceğiz.
3 çocuğum var benim. Çok memnun kaldım yani. Ben 3 çocuğuma da her şeyimi aldım. Liseye giden kızımın çantasını aldım. Yani onu bile alabildim yani. O yüzden çok teşekkür ederim yani. Pastel, kuru boya, sulu boya, keçeli kalem, çanta, suluk, kalem, silgi. Yani aklıma gelebilecek neredeyse her şeyi almaya çalıştım ve üzerine de para kaldı yani. Yaşam tarzı Yani felaket bir şey ya. Belediyemize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani hiç bu kadar beklemiyordum. Çok şaşırdım diyebilirim. Yani eğer şu an alamasaydık çocuklarımız mağdur olacaktı. Çok memnunuz yani. Çok teşekkür ederiz her şey için.
İki çocuğum var. Eğitim yardım hizmetinden faydalandım. 5000 lira kadar yattı. Çok iyi bir rakam, daha az bekliyorduk. Çok iyi bir rakam yattı. Bununla bütün gerekli bütün malzemelerimizi alabildik. Daha da bakiyemiz var. Eksiklerimiz illaki olacaktır. Onları da buradan tamamlayacağız inşallah. Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederim. İşsizim zaten. Bu benim için çok iyi oldu. Her şey çok pahalı. Yetişemiyorduk. Bizim için çok çok büyük bir problem bunlar. Biz bunların altından bir şekilde Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde kalkabildik.
Vatandaşlar çok memnun, çok mutlu. Çocukları okul hayatında gerekli olacak bütün her şeyi alabiliyorlar. Esnaf olarak gerçekten hani bu belediyemizin yardımından çok memnunuz. Bizim için de iyi oldu. Bir hareketlilik oldu. Hani ekonomi iyi değil. İnsanlar geliyor hem ihtiyaçlarını karşılıyor hem biz de ürünlerimizi satabiliyoruz. Öncesinde bu kadar yoğunluk olmuyordu. Bu hani yardım kartından sonra daha fazla talep oldu. Daha güzel oldu, işlerimiz açıldı.